Sinan abi bir araya girebilir miyim?
Tabii canım benim.
Abdülkerim abi de son dakika gelişme verdi. Selam söylüyor Abdülkerim Durmaz.
Aleykümselam. Ne oldu?
Yarın bizde olacak. Ee, Taha Akgül yüz yirmi beş kiloda altın madalya kazandı.
Aldı mı? Helal olsun kardeşim benim.
Ee, Rio'da altın madalya.
Ama alır da aslan gibi olan.
yüz yirmi beş kiloda helal olsun. Fotoğrafı varsa hemen verelim arkadaşlar.
Aslan ama biliyor musun? Aslan gibi çocuk.
Vallahi helal olsun.
Yalnız benimki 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 gümüş aldı. Üzüldüm yani.
Gümüş aldı evet. Selim
Üzüldüm. Yok ya bizim şey ya. Ne o? Güreşecektim ya ben bir Rıza ya.
Rıza Kayaalp.
Bizim Rıza'yla ya.
Ama o, o onun karşısında da
Ama hayvan vardı onun karşısında. <laughs> Harbi bir hayvandı ama Rıza da. Rıza genç çocuk ama olsun Rıza'cığım sana o en son söylediğim hareketi yapsaydın. Gösterdiğim hareketi.
<laughs> bir hayvan vardı karşısında.
Hayvan var. Harbi hayvan da onun karşısındaki Ertem yani kusura bakmasın da yani. Harbi hayvan da onun karşısında çocuğun.
Hayır hayır. Bir şey söyleyeyim mi?
Rıza ne yapsın? Rıza ne yapsın?
Evet çok iyi olur.
Ne oldu?
Çok iyi olur. Ee, Sinan abi ya. <laughs>
Evet.
Formundan hiçbir şey kaybetmemişsin.
Ertem yok.
Sadece kilon gitmiş biliyor musun?
Ertem ben hakikaten o Rıza ama Rıza gösterdim bak Rıza sana o en son gösterdim orada çünkü alttan aparkatı alamadın.
Karşısında bir hayvan vardı. Evet.
Ya ben sana yapmıştım o hareketi hatırlıyorsun koçum. Onu yapsaydın orada devirebilirdin, tuşa getirebilirdin.
Karşısında hayvan vardı dedi.
Sene önemli değil ama bundan sonrakini alacağına inanıyorum.
Dört yıl sonra kesin alacak.
Ama Taha'yı tebrik ediyorum.
Çünkü o yok.
Taha da cıva gibi çocuk biliyor musun?
Kübalı yok artık.
Şahane.
Taha Akgül yüz yirmi beş kilo bravo.
Baktım aslan. Aslan o kilosuna rağmen aslan. Bazen ben de yüz yirmi beş oluyorum biliyor musun? Olmuştum Ertem.
yüz yirmi beş oldu mu hiç ya?
yüz yirmi üç, yüz yirmi ikileri buldum oldu. Vallahi olmuştum.